Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugün sizlere milföyden ıspanaklı börek yapacağım. İsterseniz içine kaşarlı ve beyaz peyniri karıştırıp o şekilde de koyabilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli oluyor. Böyle milföy hamurunu bu şekil açıyoruz. Uzun. Ispanaklarımızı temizleyip soğanla kavurduk iç harcını. İsterseniz içine salça ve toz biber de koyabilirsiniz. Ben koymadım. Bu şekilde kapatıyoruz. İkinci. Bu şekilde uzatıp şeklini bu şekil veriyoruz. Böyle olacak. Şekli bu şekil. Evet, böyle rulumuzu yaptık. Şu şekilde biraz uzatıyoruz. Şöyle elimizle. Bu şekilde. Sonra bu şekilde yapıyoruz. Üzerine yumurta sarımızı sürüp haşhaş koyacağız. İsterseniz susam koyabilirsiniz. Çörek otu koyabilirsiniz. Ben mavi haşhaş koyacağım. Ve yüz seksen derece fırına atacağız. Üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Evet, haşhaşlarımızı koyduk. Fırınımıza süreceğiz. Evet, böreğimiz pişti. Çok güzel. Şimdi test yapıyoruz. Evet, çıtır çıtır. Beyaz peynirli ve kaşarlı da güzel oluyor. Böyle sıcacık kaşarlar böyle çok güzel eriyor. Harika, bakın. Çıtır çıtır bir börek oldu. Afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.